Hadi çık bakalım. Bak bize bak buradan. Ha, neredesin sen?
Kapıyı açayım mı?
Kapı açık mı? Aç bak bakalım. Ha, kapatmışlar değil mi? Gel bir de buradan bak. Hadi in aşağı. Güzel mi orası? Güzel miydi kızım ev?
Evet,
Bu evden biz de alalım mı?
bir daha.
Ha? Bir daha mı çıkacağım? Hadi bir daha çık. İpek buraya da bak. Hadi ağaç buraya gel. Buraya gel, seni görelim. Merhaba hadi.
Merhaba. Ben burayı çok yüksek merdiven gelemem şimdi.
Çok mu yüksek?
Evet bak merdiven.
Bu evden sana alalım mı?
Bu neden mi?
Kapıyı kilitlemişler mi? Anahtarı götürmüşler. Ağaç ev çok güzel değil mi? Pencerede kim varmış? İçeride kim var?
Ayağımı buradan çıkarttım. Merhaba.
Hadi. Ben de geleyim mi?
Sen arkadaşına gel. Sen demek sen de gelsene.
Burası neresi? Ağaç ev mi?
Evet, burada hep uyuyalım baba.
Burada mı uyuyalım?
Yok uyuyalım.
Aa, ne güzelmiş değil mi?
Evet. Zıp, zıp, zıp. Biraz canımı bakarsa yerimdeyim. Abi burası benim yerim olacak.
Merhaba hadi.
Merhaba. Ben hem ben gideceğim hastaneye, ondan sonra da gideceğim. Annemi de hepsini getireceğim.
Aa.
Hadi gel, hadi gel. Hadi gel, siz de gelin. Bismillah, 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 bismillah.
İpek.
Ah, ağaç evindeyiz biz.
Burası neresi? Anlat bakalım buraya.
Ağaç evi.
Neresi burası? Ağaç ev mi? Ne yapıyor insanlar burada?
Ama kapı kilitli ama.
Kapıyı kilitlemişler mi?
Hı hı.
Tamam, hadi inelim aşağı artık, başka yere gidelim. Hadi kapandı.